Merhabalar, kanala hoş geldiniz. Ben Rabia. Bugün sizlerle Ağustos ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Bu ay benim için fena bir ay olmadı. Yani çok da okuma aşırı yapamadım belki ama gene de güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. O zaman kitaplara geçelim. Ayı ilk e, Değişen Dünyada Bir Sanatçı kitabıyla açtım. Kazuo Ishiguro kitabı. Zaten düzenli olarak e, her ay neredeyse Kazuo Ishiguro kitabı okumayı sevdiğimi ve okumaya çalıştığımı biliyorsunuz. Sürekli her ay sonunda söylüyorum size. Değişen Dünyada Bir Sanatçı ise bir e, ressamın hikayesini anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, yıllar yıllar sonra bir e, yaşlı bir adamın, artık ressam olan bir adamın, emekli olan bir adamın hikayesini anlatıyor. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşadıklarını, e, o gidip gelmeleri ve e, gelenek ile yenilik arasındaki çatışmayı anlatıyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı zamanında birçok doğru kabul edilen düşünce yapısı, ideoloji yenilik olarak şu an kabul edilmiyor olarak aktarılıyor kitapta ve bunun çatışmalarına maruz kalıyor biraz karakterimiz, kendisi o dönemden geldiği için. Kendi ailesiyle bu dönemde ilişkilerini ve o dönem düşünceleriyle olan çatışmaları genel olarak ele alan bir kitap olmuş. Bence okuması oldukça zevkliydi. Ben açıkçası beğendim kitabı ve Kazuo Ishiguro'nun sürekli bir böyle gelenek yenilik çatışmalarını ele aldığını birkaç kitabında da görmüştüm. Bu kitabı da onlardan birisiydi. Genel olarak kitabı beğendim. Diğer Kazuo Ishiguro kitaplarından sıyrılacak kadar farklı değildi dediğim gibi. Güzeldi ama favorim olmadı. Yine de okuması zevkli bir kitaptı bence. Güzel bir kitaptı. Öneririm, tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı. İkinci okuduğum kitap ise e, fantastik türde bir kitaptı. Biraz çocuk kitabı havası veren Mezarlık kitabı Neil Gaiman'dan. Neil Gaiman'ın kitaplarını çok seviyorum ve bu sıralar kendisinin kitaplarına aşık olmuş durumdayım. Sürekli kitaplarını alıp okumak istiyorum. Hatta sanırım koleksiyon, koleksiyon için en çok toplamak istediğim kitaplar ona ait. Çünkü çoğu zaman içinde resimler de oluyor. Bir tane göstereceğim şimdi. Mesela bu şekilde illüstrasyonları mutlaka barındırıyor Neil Gaiman'ın kitapları. Kendisi aynı zamanda illüstratör olduğu için. O yüzden okuması çok zevkli oluyor. Bu kitap Mezarlık kitabı da e, fantastik bir kitap. E, ana karakterimiz Bot. E, bebekken şöyle oluyor. Bebekken ailesi öldürülüyor ve bebe, bebeği de öldürmeleri gerekiyor aslında. Fakat bebek e, bir şekilde dışarı çıkıyor. Nasıl çıktığı hakkında çok bir şeyim yok. Yani iniyor gibi söyleyeyim. Bu sırada annesi ölürken e, mezarlığın hemen evlerin karşısında mezarlık olduğu için mezarlıktaki bir tane ruh bebeği alıyor ve annesinin ruhu çıkarken o ruha bebeği emanet ediyor. Mezarlıktaki e, konseyde, mezarlıkta yaşayan ruhlar ise bir konsey yapıyorlar ve diyorlar ki e, bu çocuğa bakmalı mıyız, bakmamalı mıyız? Çocuğa bakma kararı alıyorlar. Çocuğun bir koruyucusu oluyor, anne babası oluyor ve bu çocuğumuz normal bir insan olmasına rağmen mezarlıkta büyüyor. E tabii ki mezarlıkta büyüdüğü için bazı özellikler kazandırılmış oluyor. Mesela istediği zaman az buçuk da olsa görünmez olabiliyor gibi. Yani bu tarz dersler falan alıyor.
Kitap böyle çok eğlenceliydi. E, zamanla zaten e, dış dünyayı da görmek istiyor. E, karakterin adı Nobody Owens. Yani aslında Nobody Owns gibi geliyor kulağa. İngilizce'de e, kimse anlamına geliyor ismi. E, Bot karakteri, yani kısaca Bot diyorlar. E, Bot karakteri böyle gerçek dünyayı görmeye çok meraklı fakat e, o adam, yani bebekken onu öldürmesi gereken adam aslında bir e, nasıl söylesem bir tane e, ekibin bir üyesi. Kendisi gibi insanlarla dolu olan, kötülük peşinde olan bir ekibin üyesi kısacası. Ve hala bu amaçla yıllardır çocuğu arıyor. Bu yüzden de dışarı çıkmasının güvenli olmadığını düşünüyorlar çocuk için. Ama çocuk yine de çıkmak istiyor. E, tabii çıktığı da oluyor ve buradaki işte macera, mezarlıktaki maceralarını, mezarlık dışına çıktığında neler olduğunu falan okuyoruz. Çok eğlenceli, biraz böyle çocuk kitabı da diyebilirim. Azıcık çocuk kitabı vibes da veriyor. Yani böyle genç yaşlarında bayağı rahat okuyabileceği bir kitap ve okuması çok tatlıydı. O yüzden ben e, her yaşa tavsiye edebilirim bu kitabı açıkçası. Hemen hemen her yaşın okuyabileceği türden bir kitap. Fakat bence bir o kadar da derin ve güzel bir kitaptı aslında. Yani okurken çok eğlendim ama bu kitabı büyük ihtimalle sonbaharda okumanızı tavsiye edeceğim. Çünkü tam olarak yağmurlu bir günde kahvenizi alıp okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden yazın okuyarak birazcık hata etmiş olabilirim. Ama ben okuduğumda yağmur yağıyordu o gün. O yüzden çok da bir şey kaybetmedim sanırım. Bir sonraki kitap ise aslında çok sevdiğim bir yazar olan Jane Austen'den Lady Susan adlı kısa bir e, kitap. Aslında bu roman, kısa roman mektuplardan oluşuyor ve e, karakterler arasındaki mektuplaşmalarla olayı anlamaya çalışıyoruz. Lady Susan karakteri dul bir karakter ve e, kara, işte kocası öldüğü için kocasının kardeşinin ve eşinin olduğu eve işte çağrılıyor, davet ediliyor, oraya gidiyor. Lady Susan birazcık böyle flörtöz, güzel bir e, tipleme olduğu için herkesi kolay kolay cezbedebiliyor. Ve bu yüzden de bir tür kargaşalar ortaya çıkıyor. İşte Lady Susan'ın kızıyla arasında yaşananları, o evdekilerle arasında yaşananları mektuplaşma yoluyla anlamaya çalışıyoruz. Açıkçası kitap böyle aşırı aşırı beni sarmadı. Yani kötü değildi, okundu, güzeldi, devam ettirdi. Ama çok da bir yere varmadı gibi hissettim. Yani evet, farklı bir karakter tiplemesi olmuş Jane Austen içinde Lady Susan karakteri. Çünkü dediğim gibi böyle flörtöz, kendi bildiğini okuyan, cesur ve itibarını önemsemeyen, kötü itibarına rağmen her istediğini yapabilen bir karakter olması bence dönemin şartlarına bakarsak farklı bir yazım biçimi. Yani böyle bir karakter çok da karşımıza çıkmıyor Jane Austen'de. O açıdan evet farklı ve güzeldi ama onun dışında böyle aşırı aşırı beğendiğimi söyleyemem. Çerezlik bir okuma oldu benim için. Zaten oldukça kısaydı. Mektuplardan da oluştuğu için okundu yani. Öyle. Fena değildi.
Sonraki okuduğum kitap ise çok daha derin ve felsefik bir kitaptı bence. Bunu mutlaka duymuşsunuzdur. Sadık Hidayet'ten Kör Baykuş. Kör Baykuş zaten Sadık Hidayet İran Edebiyatı'nın önemli isimlerinden biri kendisi. Kör Baykuş'ta biz bir karakterimiz var. Karakterimiz bir kadını çok seviyor. Evlendiği kadın eşi aslında ama eşi onu bir türlü sevmiyor, ona değer vermiyor, sevgi göstermiyor. Bundan dolayı karakterimiz bir nevi deliriyor aslında bence, bana kalırsa. Fakat bu hikayenin asıl anlatmak istediği şey bence tek bir cümleyle özetlersem çok daha net anlayacağınızı düşünüyorum. Olmaktan korktuğu ve iğrendiği kişiye dönüştüğünü fark ediyor aslında karakterimiz bu hikayede. Bu açıdan bence çok böyle felsefik, anlaması zor ve ağır bir kitap. Yani tek okumada ben bu kitabı çözebileceğimi düşünmüyorum. Çünkü hala bir şeylerin kafamda oturmadığını hissettim. Sonunda son söz, daha doğrusu ön söz olması gerekiyor ama son sözde bir açıklama yapmışlar. Oraya okuyunca bazı yerleri dank etti kafama. Fakat yine de böyle tam oturması için bir iki üç kere okuması gereken bir kitap kesinlikle bence. Yine de çok güzel bir kitaptı. Karakterin sürekli işte tasvir edilen o kötü adam tiplemesi, kafasında şal, işte kambur bir tipleme var. Her yerde karşısına çıkıyor ve karakterimiz nefret ediyor bu tiplemeden. Fakat farkında olmadan ona dönüşüyor aslında. Ve biz de bunu okuyoruz. Bu açıdan bence güzel bir kitaptı. Yani ilginç bir şekilde çok hoşuma gitti kitap. Çok beğendim. Çünkü felsefik kitapları okumayı seviyorum ve Sadık Hidayet'in kendi hayat hikayesini çok bilmiyorum ama biraz okudum ve böyle onun da hayat hikayesi çok ilginç. Ve bu hikaye de aslında belki bir tık kendi hayat hikayesinden esinlenerek yazılmış olabilir diye düşünüyorum ki öyleydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, emin değilim. Bu açıdan çok etkileyici bir kitaptı gerçekten. Hani tavsiye ederim. Fakat keşke şöyle bir hata yaptığımı düşünüyorum. Siz yapmayın diye söyleyeceğim. Keşke Sadık Hidayet'i birazcık önceden araştırsaymışım. Bence o zaman kitabı daha iyi anlarmışım. Çünkü bazı kitaplar yazarları iyi tanıdığınızda çok daha anlamlı ve daha açıklayıcı oluyor. Yazarı tanıdığınızda bir kitabı okumak çok daha etkili oluyor. Özellikle o kitap yüzde yüz kurgu değil de bir tık kendi hayatından esinlenilmişse diye düşünüyorum. Bu ay okuduğum kitaplar arasında favorilerimden biri olabilir. Ama bu ay okuduğum aşırı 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 tatlı, alırken de çok heyecanlandım ama beğenmem diye çok korktuğum bir kitap vardı. Emily Henry'den Tatilde Tanıştığımız İnsanlar. Bu kitap romantik türde bir kitap ve kurgu ve roman. Bu kitapta iki ana karakterimiz var. Poppy ile Alex. Poppy diye de okuyabilirim ama Poppy diyeceğim. Poppy daha böyle ikili, ikili bu arada üniversitede tanışıyorlar ilk. Poppy böyle daha dışa dönük, hareketli, canlı, rahat bir tipken Alex yani erkek karakterimiz daha böyle içine kapanık, sessiz, kendi halinde, kitap okumayı seven, daha introvert bir karakter kısacası. Bu ikili nasılsa aşık ol aşık oluyor dedim direkt.
Erken spoiler. Öncesinde arkadaş oluyorlar tabii ki ve kızın işi gereği ta her yaz bir tatile çıkıyorlar. Kızın işi de böyle bir gazeteci tarzı bir yerde çalışıyor. Sanırım bir dergiye çalışıyor, dergi firmasında çalışıyor ve işi böyle en harika tatil yerlerini bulup bunlar üzerine makale yazıp dergiye makale yazmak. Kızımız her bundan dolayı her gittiği yerde işte bedava konaklıyor, bedava yiyip içiyor. Harika bir iş kesinlikle. Fakat kızımız pek mutlu değil bundan. Bunun nedeni de aslında böyle çok detayına girmeyeceğim. Okuyunca anlarsınız. Bu yüzden de her yaz böyle bedava tatile çıkabildiği için arkadaşını davet ediyor ve bu arkadaşıyla her yaz tatile gidiyorlar. Fakat iki yıl önce aralarında bir olay olmuş ve bundan dolayı iki senedir görüşmüyorlar. Kitap bize sürekli işte bu yaz diye o iki sene sonraki yaz kızımız tekrar irtibata geçiyor arkadaşını kaybetmemek için onu bir yaz tatiline çağırıyor. Ki aslında bu yaz tatili iş yeri tarafından karşılanmamasına rağmen bunu yapıyor. Çünkü arkadaşını kaybetmek istemiyor. Bu şekilde onu davet ediyor ve bu yaz aralarında geçenlerle sürekli bir yaz geriye giderek önceki yazlarda aralarında geçenleri okuyoruz. Böyle yazlar arasında yolculuk yapıyoruz. İkili işte birbirlerini sevmesine rağmen yıllarca arkadaş oldukları için ve birbirlerini kaybetmemek için ve çok farklı oldukları için bir türlü bir araya gelemiyorlar aslında. Hikayenin sonuna doğru işte bunlar falan çözümleniyor. Aslında okuması çok eğlenceliydi ilginç bir şekilde. Yani ben çok beğendim çünkü klasik bir romantik kitap olacağını düşünüyordum ama Poppy'nin düşünce şekli ve Alex'in düşünce şekli bence çok etkileyiciydi. Birbirlerine düşünüş şekilleri ve Poppy'nin aslında e, hayatta sıkışması ve hayatı güzel olmasına rağmen hayatından memnun olmaması, çünkü Alex'in yanında olmaması bence güzel anlatılmıştı. Yani kısacası kitapta verilmek istenen mesaj şuydu. Ev aslında e, sevdiğiniz insanın yanıdır gibi bir mesaj vermek istiyordu, istedi bence kitap. Bu açıdan da hoşuma gitti. Yani böyle çok mesajsız boş bir romantik kitap değil de anlamlı ve güzel bir kitaptı. Hem okuması da zevkliydi ve kesinlikle bir yaz kitabıydı. Okurken çok beğendim. Bundan sonra her yaz bir Emily Henry kitabı okumak isterim. Kendisinin yeni bir kitabı da çıkmış zaten yakın zamanda. Funny Story adıyla sanırım. Umarım daha fazla kitabı çevrilir Epsilon Yayınevi tarafından. Eğer öyle olursa her yaz bence bir kitabını okumak çok zevkli olur. Ben tavsiye ederim kesinlikle yazları okunması gereken bir yazar. Çok eğlenceli oluyor okuması yani. Zevkli bir okuma oldu benim için. Bir başka kitapta e, öykü kitabı okudum. Nermin Yıldırım'dan Bavula Sığmayan. Bu kitap gerçekten çok güzeldi. Neden güzeldi? Çünkü e, Türk aile yapılarını, insanların hayatta geride bırakamadığı birçok şeyi, güncel hayatta yaşadığımız birçok sosyolojik sorunu, problemi aslında güzel ele almıştı. Ve bu kadar güzel, yani her öykü başka bir güzel konuyu ele alıyordu. Mesela şimdi okuyalı direkt olmadığı için şey demeyeceğim ama işte terk edilme, bırakılma, E, kendi kimliğini kabullenememe ya da başka insanlar tarafından e, kabullenememe. Yani aile içi sorunlar, bir sürü bir sürü konuya değiniyor ve her öykü birbirinden daha anlamlı ve aslında açık ve net bir şekilde mesajı veriyor. O yüzden çok çok beğendim ben bu kitabı ve ilk defa Nermin Yıldırım okudum ve çok çok beğendim. O yüzden diğer kitaplarını okumayı çok istiyorum. E, Bavula Sığmayan'ı kesinlikle öneriyorum. Bence herkes okumalı çünkü öykü, yani bayağıdır bu kadar güzel bir öykü kitabı da okumamıştım bu arada. Her öyküsü dediğim gibi çok önemli bir şeye değiniyor. Hem e, Türk Türkiye bakış açısından önemli hem de dünya çapında da önemli. Yani mesela arkasında şey yazıyor zaten. E, gidenlere işte öyle bir şey yazıyordu sanırım. Özlemler, gidenler, kalanlar, yani her şeye hitap ediyor tarzında. Ve gerçekten çok etkileyici bir kitaptı. Yani çok detayına girmek istemiyorum çünkü her, her öykü dediğim gibi birbirinden çok farklı ve çok önemli yerlere değiniyor. Sanırım ilk üçleme, ilk üç öykü birbiriyle bağlantılı falandı. Öyle bağlantılı olan öyküler de var ama onun dışında her öykü farklı ve okuması çok çok güzel bence. Yani böyle hayattan parça, hayattan kesitleri okumayı seviyorsanız bence okuyun derim. Yani her türlü okuyun derim. Çok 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 güzeldi. Gerçekten çok beğendim. Ee, son okuduğum iki kitaptan biri ise e, aslında önceki videoda biraz bahsetmiştim çünkü o sırada güncel okuyordum. Red, White and Royal Blue. Bu kitabı ne kadar beğendiğimi önceki videoda bahsettim aslında ama birazcık daha konusundan bahsedeceğim o yüzden şimdi direkt. Red, White and Royal Blue'da bizim iki karakterimiz var. Birisi, bunu online okudum bu arada. Birisi prens, yani İngiltere'nin prensi. Diğeri de Amerika başkanının oğlu. Yani böyle harika iki ismi nasıl yan yana getirmeyi düşündünüz? Tebrik ediyorum. Hikaye şöyle başlıyor. Bizim prensimizin ablası, ablası değil pardon abisi evlenecek. Düğüne de bizim Amerika'nın, Amerika başkanının oğlu geliyor işte ziyarete, işte kutlamaya falan. E, bu ikili çocukken bir kere tanışmış ve birbirlerini sevmiyorlar. Çünkü Alex karakteri Amerika olduğu için, tabii Amerikalı olduğu için, yani Amerikalı derken Amerika'da geçtiği için hayatı daha böyle rahat ve kendisi olabilen özgür bir tiplemede bir karakter. Fakat Prens Henry adı üstünde İngiltere prensi olduğu için hayatı sürekli kısıtlanarak, işte baskılanarak, olması gereken tipleme olması, sürekli düzenli olması gereken bir hayat sürdürüyor. E, bu nedenden dolayı Alex e, bu şekilde hayatı sürdürdüğü için Henry'e çok uyuz oluyor. Çünkü olmadığı bir insan gibi davranması ve sürekli mükemmel olmaya çalışması, mükemmel olması daha doğrusu hoşuna gitmiyor Alex. Bu nedenle bu ikili birbirlerini sevmiyorlar. Kısacası biraz aralarında böyle düşmanımsı bir vibes var, düşmanımsı hisler var.
O düğüne gittiklerinde de Alex selam vermesine rağmen tabii Henry'miz pas vermiyor falan filan. Sonrasında Alex biraz sarhoş oluyor ve Henry'e sataşırken yetmiş beş bin poundluk böyle kocaman bir pasta var. Harika bir pasta. E, o pastayı deviriyorlar üstlerine o tartışmaları şeyleri sırasında ve tabii ki bu da gündem oluyor. Büyük bir işte sorun mu var, aralarında kavga mı var, düşmanlar mı gibi bir e, medyaya kötü yansıyor ilişkileri. Bunu düzeltmek için de yetkililer diyor ki işte siz arkadaş gibi davranacaksınız. Birbirlerinin portföylerini veriyorlar ve bunlara ezberletiyorlar. Ve ikili bir süre arkadaş gibi davranmak zorunda kaldıkları için birlikte zaman geçirmek zorunda kalıyorlar. Ve bu süreçte birbirlerine aşık oluyorlar. Hikaye bu şekilde işliyor. Okuması aşırı eğlenceliydi. Kitap böyle daha çok romantik komedi türünde. Ve ya dediğim gibi okuması çok eğlenceliydi. Birçok güzel noktaya da değindiklerini düşünüyorum. L G B T Q hakları olsun, işte İngiltere'nin baskıcı yapısı olsun, kraliyetin baskıcı yapısı olsun. Birçok güzel şeye değinmişler. Aynı zamanda okuması da böyle çok zevkli, insanı yormayan ve saran bir okuması vardı. O yüzden ben kitabı çok beğendim ve bu kadar beğeneceğimi kesinlikle düşünmemiştim. Yani çok çok hoşuma gitti ve işin daha da güzel tarafı kitabı bitirdiğimin ertesi günü filminin çıktığını öğrendim Amazon Prime'dan. Filmi şu ana kadar en sevdiğim film uyarlamalarından biri olabilir. Çünkü kitabın hemen hemen aynısı olmuştu. Belli başlı karakter eksiği olması dışında. O da sadece sanırım Alex'in kardeşi yoktu. Ablası. Alex'in ablası yoktu filmde. Onun dışında filmde çoğu sahne aynıydı. Kesilen belli başlı sahneler var ama onu tekrar ekleyip uzun bir film olarak da yayınlamayı düşünüyorlarmış. İnşallah yayınlarlar. Çünkü filme bayıldım. Kesinlikle mükemmel. Mutlaka kitabı okuyun ve kitabı okursanız ve beğenirseniz mutlaka filmi de izleyin. Çünkü birebir harika bir kadro seçmişler. Uyumları harika. Yani filmi de e, dizisi kadar, filmi de e, kitabı kadar çok sevdim ben. İkisini de çok sevdim. O yüzden e, kitabı da filmi de tavsiye ederim. Bence okuması çok çok eğlenceliydi. Gerçekten hani keşke kitabı alıp elimde okusaydım falan dedim. Yani online bir şekilde okumuş olmak, e-kitap okumak beni üzdü biraz. Ama ne yapalım? <laughs> Ama kesinlikle çok güzel bir kitaptı yani. Mutlaka okumanız gerektiğini düşünüyorum. Eğer romantik okumayı seviyorsanız tabii komedi, romantik, böyle birazcık da kraliyet, prens, mrens falan böyle şeyler hoşunuza gidiyorsa bir de biraz kitabın şu yönünü de söyleyeyim. Hoşunuza gitmeyen, hoşuna gitmeyenler olabilir çünkü. Kitapta bir tık böyle siyasete de değiniyor. Çünkü dediğimiz gibi biri prens olup diğeri de başkanın oğlu olduğu için oylama sistemi falan oluyor. Hani böyle çok girmiyor işin içine ama biraz politiklik de var tabii ki kitapta. O yüzden böyle şeylerden çabuk sıkılıyorsanız belki bir tık sıkılabilirsiniz ama çok çok fazla olmadığı için bayacağını da düşünmüyorum şahsen. O açıdan dediğim gibi çok çok öneririm. Bence bu ay okuduğum en güzel kitap diyebilir miyim ya? Bu ay okuduğum en güzel kitap olabilir. Büyük ihtimalle. Bir diğer en güzel kitap da zaten son okuduğum Philip Besson'ın Bırak Artık Şu Yalanlarını.
Bu kitap e, ağır dram. Bence böyle bir uyarı, bu kitabı okumadan önce insanlara şöyle bir uyarı geçir, geçirilmeli kesinlikle. Ağır dram içerir. Kesinlikle çok çok ağır ve daha da ağır olan şey bu kitabın gerçek hayattan gerçek hayattan aktarılmış olması. Şimdi şöyle, hikayede bizim genç bir erkek karakterimiz var. on yedisinde falan olması lazım. on altı, on yedisinde falan. Evet, liseye gidiyor. E, karakterimiz ailesi onu birazcık böyle mükemmelci falan yetiştirmeye çalışıyor. Çocuğumuz böyle akıllı, çok akıllı fakat yönelimleri farklı ve tabii okulda da bunu e, anlıyorlar birazcık. Yani hissediyor insanlar yönelimlerinin çocuğun farklı olduğunu. Çocuğumuz böyle çok havalı olan bir tip olan kendisinden böyle bir sınıf büyük birine aşık oluyor. Ve ona çok aşık oluyor. Çok da üzülüyor. Çünkü onun kendisini asla sevmeyeceğini biliyor. Aralarında hiçbir şekilde konuşma, bir denk gelme bile olmuyor çünkü. Fakat sonrasında çocuğun kendisi ona geliyor. Ve aralarında resmi olarak bir şeyler başlıyor. Öncesinde bu sadece fiziksel bir ilişkiyken sonrasında birlikte zaman geçirmeye başlıyorlar. İşte sinemaya falan gidiyorlar ve aralarındaki ilişki daha derinleşiyor. Fakat çocuk bunu yani o davet eden bizim cool guy'ımız, havalı çocuğumuz bunu her seferinde olabildiğince gizli saklı yapmaya çalışıyor. Çünkü kimsenin öğrenmesini istemiyor haliyle. Bundan büyük ihtimalle utanıyor ve açığa çıkarmak istemiyor. E, ikili ilişkisini bayağı bir sürdürüyor fakat gizli kapaklı dediğim gibi sürekli sürdürüyorlar. Ama aralarında sonrasında ilişki ilerliyor. Fakat sonrasında e, bir yaz e, bizim çocuk, bizim çocuğun işte bu sevdiği çocuk, adını asla hatırlamıyorum. Thomas olması lazım. Sanırım adı Thomas'tı. Evet, Thomas diyeceğim. Bizim çocuğumuzun aşık olduğu Thomas bir çiftliğe işte çalışmaya falan gidiyor. Fakat gittikten sonra ne kadar bizim çocuk arasa da açmıyor, dönmüyor. İşte evini arıyor, daha doğrusu gittiğini bizim çocuk bilmiyor. Evini arıyor, kardeş cevap veriyor, o gitti falan filan diyor ve bizim çocuk şok. Ve ondan sonra bir daha hiç konuşmuyorlar. Zaten çocuk da sanırım başka bir yere gidiyordu sonrasında. Ve ondan sonra birbirlerini bir daha hiç görmüyorlar ve çocuk kim, yıllar boyunca kimseye bundan bahsetmiyor. Sonra büyüyünce bizim çocuk yazar oluyor ve bir röportajı sırasında tekrar bu doğduğu yere gidiyor. Fransa'da doğduğu yere gidiyor. Orada röportaj yaparken adamın çocuğuyla karşılaşıyor. Bu kadar acı ve dram. Diyecek hiçbir şeyim yok gerçekten. Adamın çocuğuyla karşılaşıyor. E, haliyle çocukla biraz sohbet falan ediyorlar. E, sonrasında çocuk onunla biraz vakit geçirmeyi kabul ediyor ve e, birazcık babasından bahsediyorlar ve çocuk babasının onu işte her televizyonda falan gördüğünde e, tepki verdiğini falan söylüyor. Yani sürekli aslında hiç unutmamış o da ve babasının iki yıl önce onları terk ettiğini söylüyor.
Şimdi bundan sonrası biraz spoiler olduğu için bundan sonrasından bahsetmeyeceğim. Fakat hikayenin sonu oldukça dramatik bitiyor, onu da söyleyeyim. Ve işin en çok insanı vuran kısmı bu hikaye Philip Besson'ın kendi hikayesi. Yani size sürekli bahsettiğim bu ana çocuk, benimlerinin farklı olduğunu düşünen, aşık olan, aşkını kaybeden bu çocuk aslında Philip Besson'ın kendisi. Yani yazar aslında yıllar sonra ilk defa bu kitabında hayatında yaşadığı bu olayı yazmış. Bence çok ağır ve çok duygusal bir kitaptı. Ağır bir dram kitaptı ve ama kitabı ben çok beğendim çünkü Adınla Çağır Beni'yi çok sevdiğimi biliyorsunuz. O kitabın e, havasını veriyordu. O kitabı beğenenlerin net bu kitabı beğeneceğini düşünüyorum. Çok yakın bir havası vardı. O yüzden kitabı çok beğendim. Yani çok üzüldüm de yani okurken. Gerçekten çok çok üzücü. Yani sonundan bahsetmek istemiyorum çünkü spoiler. Ama mutlaka okuyun bence. Çünkü yani bir de gerçek bir hikaye olduğunu bilerek okumak daha da insanı üzüyor. Yakın zamanda sanırım filmi çıkmış. Sinemalarda falan gördüm. Filmini de en kısa sürede izlemeyi düşünüyorum. Merak ettim çünkü. Ama kalbim bir de filmine dayanır mı onu hiç bilmiyorum. Ama bu ay okuduğum en iyi kitaplardan bir diğeri de buydu. Kesinlikle tavsiye ediyorum ama dediğim gibi ağır dram içerdiğini de bilmenizi isterim. Bu şekilde bu ay sekiz tane kitap okudum. Bir tık fantastik, bir tık dram, bir tık hayattan kesitler, roman, mektup türü, öykü derken bu ayı da bu şekilde bitirmiş oldum. Ağustos ayı benim için orta verimli bir ay oldu. Siz bu ay neler okudunuz, neler izlediniz onlardan da bahsedebilirsiniz. Çünkü ben bazen kitaplardan bahsederken film uyarlaması falan varken varsa mutlaka bahsetmeyi seviyorum, bahsediyorum. Çünkü kitap tutkunu olduğum kadar da film tutkunu olduğum için asla atlayamıyorum. Bu yüzden sizin de sevdiğiniz filmler, e, kitaplar varsa, bu ay okuduklarınız, izledikleriniz varsa muhakkak bahsetmenizi de isterim yorumlarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.